Evet canlar, Motosikletli Derviş'ten merhaba. Bugün de e, Hızır gününün üçüncü gününde lokmamızı paylaşmaya, yemeye Cem Vakfı Gebze Ulaştepe Cemevi'ne geldik. Hak Muhammed Ali bütün canların duasını, lokmasını kabul etsin.
Allah Allah.
Sizin dardanız
Allah Allah.
Allah cümlemizi
Allah Allah.
nail eylesin.
Allah Allah.
Kerem Ali, Gülban Gülgezi, Bektaş
Allah Allah. Allah Allah.
Diyelim, Kadim Millat diyelim, geldik. Bize hak versin bize.
Allah Allah.
Allah eyvallah. İman olsun. Buyurun.
Allah Allah.
Eyvallah.
Başlayalım.
Ya ben daha önce gitmedim.
Allah bütün canların orucunu, lokmasını kabul etsin.
Ben bir tane yemek oraya. Yemeği olmayan var mı?
Dua ediyor. Hızır gelir diye herkes biliyor. Çağıran kişiye yardım ediyor. Yetiş yardım eyle bize Bozatlı Hızır.
Allah.
Mümin olan yüzünü hep Hak'a döner. İrfan meydanda kaynayıp pişer. Diz çökmüş önünde affını diler. Yetiş yardım eyle bize Bozatlı Hızır. Seni seven canlar elini açmış. Hızır günü diye duaya durmuş. Nebilik, velilik tek sana gelmiş. Yetiş yardım eyle bize Bozatlı Hızır.
Allah.
Mümin ikrarına sadık olunca, kusuruna el alıp gelince, ağlayıp sızlayıp af dileyince, yetiş yardım eyle bize Bozatlı Hızır. Kenter derviş diler özünü himmet, mahrum etme bizi eyle mürvet. Evliya enbiyanın yüzü hürmetine, yetiş yardım eyle bize Bozatlı Hızır. Bozatlı Hızır hepimizin yardımcısı olsun güzel canlar. Kimseyi darda zorda koymasın güzel canlar.
E, torunu Hasan'la Hüseyin gelmez. Tekrar devam eder sohbetine. Tekrar kapı açılır, tekrar bakar Hasan'la Hüseyin gelmez. Üçüncü de kapı açılır kapanınca birden kalkar tabii birkaç kişiyle beraber, acaba benim bu torunlarıma bir şey mi oldu, neden gelmedi diye devam eder. Tabii e, yola giderken kızı Fatma Ana denk gelir. Ya Fatma der, Hasan'la Hüseyin nerede? Neden bugün e, mescide gelmedi? O zamanlarda mescit vardı güzel canlar. Neden mescide gelmedi? Der ki baba, Hasan'la Hüseyin çok hastalardı. Peki o zaman kızım der, gidin lokma verin der. Baba der, evde hiçbir şey yok. Çünkü Hazreti Ali o kadar fakirdi ki Hazreti Ali halife olduğu dönemde bile e, yolları süpüren çöpçü kaç lira mı alıyor? Bir, üç lira, yani üç lira ver diyelim. Onlar üç lira alıyorsa ben de üç lira alırım. Herkes üç lira alacak. Başbakanı, Cumhurbaşkanı yani onun döneminde herkes üç lira alır. Onun için Hazreti Ali gerçekten çok fakirdi. Der ki babam e, yok bir şey yok. E, lokma nasıl dağıtayım der. O zamandır kızım der. Gidin Ali ile üç gün nezir orucu, yani üç gün adak orucu tutun der. Tabi e, Ana Fatma gelir e, Hazreti Ali'nin yanına der ki Ali durumundan bunda ibaret. Hazreti Ali o gün gelir çalışır. O gün çalıştığı yemeğiyle aldığı arpayla eve getirir ve er, arpayı e, Fatma Ana el değirmene değiştirir ve bir e, üç günlük bir yemek hazırlar. Tabi e, oruç tutarlar. İlk birinci gün e, yemeğini hazırlarlar. Tam orucunu açacağı zaman bir fakir gelir kapıya. Zili çalar. Hazreti Ali kalkar kapıyı açar. Der ki ya Ehl-i Beyt dostu, bugün çok acım, benim karnımı doyurur musun der. Hazreti Ali döner Fatma'ya bakarken e, Hazreti Fatma der ki ya Ali der, ben ne zaman senin aldığın kararlara karşı çıktım? Tabi alır e, Hazreti Ali o fakirin karnını doyurur, kendileri suyla orucunu açarlar. İkinci gün tekrar yine tam orucunu açacağı zaman bir yoksul gelir. Yoksul gelir, o da aynı, ya Ehl-i Beyt dostu, benim karnım çok aç diyor, e, benim karnımı doyurur musun? Tekrar ikinci günde o yoksula verirler, kendileri yine suyuna oruçtan açarlar. Üçüncü günde bir esir gelir ve esir gelir kapıyı çalar ve ayna o da ayna tutar yine yemeklerini e, o esire verirler ve kendileri yine e, oruçlarını açar, az, e, suyla açarlar güzel canım. Ve Hazreti Peygamber gelir der ki ya Ali, oruç nasıl geçti der. Der ki ya e, Muhammed sana ayandır der. İşte der e, ya Ali der, o üç gün boyunca senin hanına gelen fakir, yoksul, esir Hızır'dır der. O üç gün gelen kapına Hızır'dır der.
Cenab-ı Allah'tır sizin sabrınızı sınadı diye buyuruyordu, buyurdu. O, bu mutlu olaydan sonra Hasan'la Hüseyin eleştiler. Kur'an-ı Kerim'in yetmiş altıncı sure nazil oldu. Bu sure Ali el-Mürteza'nın hürmeti hakkı için inmiştir. yetmiş altıncı sure İnsan suresi. Onlar ki kendi canlarını çekmesine rağmen yemeğini yoksula, yetime ve esire yedirdiler. Biz sizi Allah rızası için de doyurdururuz. Sizden hiçbir karşılık ne de bir teşekkür beklenmiyor dediler. Çünkü biz belalı bir, bir günde Rabbimizden korkarız dediler. İşte bu yüzden Allah onları o günün fenalığından esirger. Yüzlerine parlaklık, gönüllerine sevinç getirir. İnsan suresi yedi, sekiz, dokuz, onuncu ayetleri güzel canlar. Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman güzel canlar, Hızır orucu da, Muharrem orucu da Kur'an'ın ayetlerinde var güzel canlar. Ama inkar ediliyor başka. Hayır, biz Kur'an-ı Kerim'in İnsan suresi yedi, sekiz, dokuzuncu, onuncu ayette güzel canlar.
Hak seni kullara yardımcı kıldı. Hak seni kullara dost dost yardımcı kıldı Hızır. Yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır, Bozatlı.
Allah Allah, Allah Allah.
Seni çağıranlar dost muradını aldı. Yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır. Yolumuz uğradı dost dost bir dağ başında. Yolumuz uğradı bir dağ başına. Gözlerimiz görmüyor toprağı taşına, toprağı taşına. Tutulur Şubat boran kışına, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır.
Allah Allah.
Şubat ayıyla tutulur da bir tufana, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır.
Ya Hızır sen yetiş ya Hızır.
Eser gibi yer gök günler bir.
Esertidi yer gök günler ya Hızır, gözümüz görmüyor, kulaklarım çınlar, kulaklarım çınlar. Dizlerim tutmaz tutmaz kurban, yaralarım sızlar, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır. Dizlerim tutmaz, yaralarım sızlar, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır. Seni bu dünyanın bekçisi derler. Seni bu dünyanın bekçisi derler. Senin mezargahın yedi kat yerler, yedi kat yerler. Mahrum kalmaz sana sana çağıranlar kullar, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır.
Yetiş ya Hızır.
Ya Rabbi sana malum malum oldu halimiz. Kar kapladı menzilimiz, yolumuz bizim. Kurda kuşa nasip etme bizim ölümümüz, etme ölümümüz. Yetiş imdadımıza ya Bozatlı Hızır. Yaradan'ın bin bir adı adı hakkı için. Şahı Merdan Merdan on dört masum pak hakkı için, Hüseyin Kerbela feryadı için, feryadı için. Hüseyin Kerbela'nın feryadı için, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır.
Gel kerem eyle eyle göster bize yolu Hızır. Gel kerem eyle göster göster bize yolu yolu. Aşıp gidelim şu yüce beli, şu yüce belleri. Ulaştır vatana feryat kuru, yetiş imdadımıza Bozatlı Hızır. Coştu deli gönül coştu, yetiş pirim Hızır yetiş. Seni arayanlar serinden geçti, yetiş pirim Hızır yetiş.
Ya Hızır sen yetiş ya Hızır.
Orucun Şubat'a tutulur, orucun Şubat'a tutulur, darda kalanlar yetiş kurtulur. Senin için cemler yapılır, yetiş pirim Hızır yetiş, yetiş pirim Hızır yetiş. Kayıpta gelir bilmez kimseler, arayıp derde derman bulurlar. Körler bilmez seni görseler, yetiş pirim Hızır yetiş, yetiş pirim Hızır yetiş. Çok vasıflar vardı sözde, ne ararsan insan özünde. Kul rızanın dermanı sende, yetiş pirim Hızır yetiş, yetiş pirim Hızır yetiş.
Allah Allah yetiş ya Hızır.
Evet kıza canlar, yolumuz rıza yoludur. Biz size teslim ettik, siz de
Allahu eyvallah. Secde haktır Adem'e, seyrangahı zaleme. El ele el hakka değdi, geldik bu deme. Kurbanlar tılanıp gülbenk çekildi, gaflet uykusundan uyana geldim. Dört kapı sancağı anda dikildi, üryan büryan olup meydana geldim. Üryan büryan olup meydana geldim. Evvel eşiğine koydum Başımı koydum başımı, içeri aldılar, döktüm yaşımı. Erenler yolunda gör savaşımı. Koç kurban dediler, inana geldim. Koç kurban dediler, inana geldim. Ol demden uyandı batın çerağı, batın çerağı. Rehberim boynuma bendetti bağı. Üç adım ileri attım ayağı. Koç kurban dediler, inana geldim. Koç kurban dediler, inana geldim. Dört kapı selamın verip aldılar, verip aldılar. Pirin huzuruna çekip geldiler. El ele el hakka olsun dediler. Henüz masum olup cihana geldim. Henüz masum olup cihana geldim. Pirim kulağıma eyledi telkin, eyledi telkin. Şahı velayete dost dost olmuşuz yakın. Mezhebim Caferi Sadık Ülmetin. Allah dost eyvallah peymana geldim. Allah dost eyvallah peymana geldim. Yüzüm yerde özüm darda durmuşam, darda durmuşam. Muhammed Ali'ye dost dost ikrar vermişem. Sakahüm hamrini anda görmüşem. İçip kana kana mestane geldim. İçip kana kana mestane geldim. Yolumuz on iki imama çıkar, imama Çıkar. Mürşidim Muhammed dost dost Ahmedi Muhtar. Rehberim Ali'dir sahip Zülfikar. Kulundur şahiya divana geldim. Kulundur şahiya divana geldim. Şah-ı Merdan nuru etti, bülbüle oldu süvari, mazlumun carına yetti.
Ali aşkına, Hızır aşkına bir. Allah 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 Allah.
Alim çaldı zülfükarı, alim çaldı zülfükarı.
Ali aşkına, Hızır aşkına, Muhammed aşkına, Hızır aşkına yürü.
Bir Hacı Bektaş var idi, Alimi sirli eridi. Münkürler görmez kör idi, yürüttü cansız duvarı, yürüttü cansız duvarı. Muhittin kaynayıp coştu, gel beri gel Tanrı dostu. Bu imiş sözümün kastı, Hak'tan ayrı görme yari, Hak'tan ayrı görme yari, Hak'tan ayrı görme yari, Hak'tan ayrı görme yari.
Bismillah Allah Allah, semalar saf ola, günahlar af ola, döndü mü çarkı pervazı hak için ola, hak için ola, seyir için olmayan.